Merhaba değerli ebeveynler, ben Cihan Alparslan. Şanlıurfa Toplum Merkezi'nde çocuk gelişim uzmanı olarak görev yapmaktayım. Bildiğiniz gibi hepimizin sağlığı için yeni koronavirüsüne karşı ülkemizde çeşitli tedbirler alınmaktadır. Bu kapsamda toplu alanlarda faaliyetlere bir süre ara verilmiş ve uzaktan eğitim sürecine geçilmiştir. Bu süreci verimli geçirebilmek amacıyla çocuğunuzla evde nasıl daha düzenli çalışabilirsiniz sizlerle paylaşmak istiyorum. Öncelikle bu süreci tatil olarak değerlendirmeyip dersleri aksatmadan takip etmelisiniz. Bu süreçte derse başlamadan önce çocuğunuzla derslerin önemi ve neden düzenli çalışması gerektiği ile ilgili konuşun. Motivasyonunu sağlayın. Videoların izleneceği ortamın sessiz ve öğrenme için uygun bir ortam olmasına yönelik hazırlık yapın. Evdeki diğer bireyleri dersin bölünmemesi konusunda mutlaka uyarın. Dikkat dağılmasına sebep olacak telefon, tablet gibi uyaranları ortamdan uzaklaştırın. Çocuğunuzla video izlemeden önce izlenecek konuyla ilgili hazırlık yapmasını isteyebilirsiniz. Eğitim videosunda önemli olan kısımları not alabilmesi ve takip edebilmesi için kalem, defter ve kitaplarını hazırlamasını isteyin. Daha verimli nasıl çalışabileceği ile ilgili fikirlerini alın ve maddeler belirleyin. Belirlenen bu maddeleri liste şeklinde oluşturup derse başlamadan önce kendi kendini denetlemesini isteyebilirsiniz. Belirlenen kurallara uyulduğunda ödüllendirin. Bu ödüller sohbet, oyun ya da birlikte daha farklı keyif aldığı bir şey olabilir. Ders bitiminde ise ebeveynler olarak süreci gözlemleyin. Ders sonrasında olumlu davranışlarını mutlaka pekiştirin. Derste, derste dikkatini dağıtan durumlarla ilgili konuşun. Bunun üstesinden nasıl gelebileceği ile ilgili sohbet edin. Anlamadığı yerlerle ilgili yardım edin ya da öğretmeniyle iletişim kurabilirsiniz. Değerli anne babalar, lütfen bu sürecin geçici olduğunu unutmayalım. Kendimizi, ailemizi ve diğer insanları korumak için lütfen evde kalalım. Hayat eve sığar.